Ve o sokakla ev arasındaki köprümüz. Şimdi sizlerden bir ricası var bu kuryelerin, çok önemli. Bakın, koronavirüsseniz lütfen bize bunu belirtin diyorlar. İnsaniyet namına çok da haklı bir istek bu. C N N Türk muhabiri Samet Güner ve kameraman arkadaşımız e, Halil Kahraman'ın haberini getireceğiz ekranlarınıza. Ardından bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Bu arada Yasin Kamaloğlu'nun da haberi.
Biz ekmeğimizin peşindeyiz. E, koronayı oradan oraya taşımak istemiyoruz.
Yemekler lezzetiyle pişiriliyor, restoranda itinayla paketleniyor.
Restoran moto kuryeleri, onlar sizlere sıcak yemekleri getirmek için çalışıyorlar. Ama bir ricaları var. Yemek siparişi verirken eğer koronavirüs hastasıysanız, eğer karantinadaysanız lütfen söyleyin. Onlar da gerekli önlemleri alsınlar, koronavirüsü yaymasınlar.
Tehlikeli İstanbul trafiğinde yemekleri zamanında ulaştırmak için hızlı hareket eden kuryeler karantinada olan kişilere de yemek götürüyorlar.
Telefonla aradım, yemek sipariş ettim. Dedim ki ben koronavirüs hastasıyım. Nasıl bir önlem alıyorsunuz?
Temassız bir şekilde ödeme veya da daha sonra ödeme alma seçeneğiyle paketlerini teslim edebiliriz.
Koronavirüs hastası olduğu kişi sipariş verir ve hasta olduğunu belirtmezse kurye kendisinden nakit para alabiliyor ve o virüslü olduğu muhtemel parayı kasaya getirip bulaştırıyor. Ama koronavirüs hastası olduğunu söylerse kurye sadece temassız ödemeyle hizmet veriyor.
Sağlıklı bir şekilde hem onlar yemeğini yer hem de sağlıklı bir şekilde biz kendimizi ve buradaki ailemizi koruyabiliriz.